Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalının korkunç formatı Zifiri Karanlık'a hoş geldiniz. Bugün Zifiri Karanlık'a Serdar alacağız ve Serdar'ı gözleri bağlı, elleri de kilitli şekilde bu odanın içerisinde üç tane akvaryum bulmasını isteyeceğiz. Bir akvaryumun içerisinde de ellerinin kilitli olduğu anahtar var. Bakalım anahtarı bulabilecek mi? İsterseniz size arkadaşlar bir odayı hemen göstereyim nerede akvaryumun olduğunu. Biz bu videoyu gece görüşü moduyla çekeceğiz. Serdar hiçbir şey görmeyecek. Burası tamamen zifiri karanlık olacak. Hemen göstereyim o zaman neyin nerede olduğunu. Burası korkunç. Her zaman gibi yine örümcek ağlarımız var. Şöyle bir kafa var ama e, burada ilk e, akvaryumumuz içerisinde ıslak kedi maması var. Gerçekten iğrenç. Devam ediyorum. Burada bir sürprizimiz var. Şurada korkutmak için bir sürprizimiz var. F Sobutay. Burada işkembe var arkadaşlar. Bu işkembenin içerisinde de bir yerlerde anahtar var. İşkembe dışında her şeye benziyor aslında. Onun dışında bir de burada jöle var. Gördüğünüz gibi e, bildiğiniz saç jölesi. E, bakalım e, Serdar bunların ne olduğunu anlayabilecek mi? O zaman hemen bir Serdar'ı çağıralım buraya. Serdar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim yani, olabileceğim kadar iyiyim şu anda.
Ee, arkadaşlar sizlerden gelen yorumları da değerlendirdik. Bugüne kadar hiçbir arkadaşımız zaten görmüyordu ama yine de sizin içiniz rahat olsun diye bugün e, ve bundan sonra Serdar'ın da e, ve diğer arkadaşlarımızın göz bantlarını çıkartmayacağız. Ee, o yüzden ben yavaştan gidiyorum. Serdar sen de hazır olunca istersen başlayabilirsin. üç tane akvaryumum var biliyorsun. Bir tanesinin içerisinde anahtar var. Anahtarı bulduktan sonra hemen çıkarma. Daha sonra açacaksın.
Of.
Bakalım ne olacak.
Oğlum bu çok dandik bir deneyimmiş ya. Bir dakika. Kapıdan girdim. Şu an şeydeyim. Tamam. Ben bu odayı çok iyi tanıdığım için. <laughs> Ay! Bu, bu şeyden tiksiniyorum. Aa, pardon. <laughs> Ellemesene oğlum. Ya. <laughs> Burası neresi lan? Dur bir dakika. Burası tam köşe şu anda. Tamam. Aha. Aha. Lan! Aa, bu ne lan? Oğlum. Ah. Balık mı çürüttünüz benim için?
Hayır.
Lan!
Tahmin et Serdar.
Dur daha şey yapamadım, kokusunu anlamaya çalışıyorum da.
Elini sok. Olmaz öyle, elini sok.
Ne bu, tuzlu balık mı?
Elini sok.
Elimi sokayım. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Yaklaşma! Bu ne ya?
Tahmin et Serdar.
Edemiyorum. Tofu mu bu? Ne bu?
Soktun mu elini?
Soktum. As! Kedi maması lan bu.
Kedi maması. Devam et Serdar.
Böyle insan ister istemez kendini küçülmek zorunda hissediyor ya. Eğiliyorsun falan böyle. Şu duvarın dibinden doğru gideyim de. Aha koltuk. Aha ikinci akvaryum. O Lan bu ne? Lan! Dur oğlum, bu zaten kokuyor. Kokuyor bu. Ne bu ya? Lan burada yerler kayıyor yalnız ha, ben size söyleyeyim. Ee! Lan! Bu ne lan? Ne bu ne? Na, na, ne lan bu böyle? Ya bir dur. E, anahtar neredeydi lan? Öbürünün içinde miydi?
Sen bak buna.
Öbürünün içinde olmasın ya, rica ediyorum. Bu, bu ne ya? Ya!
Tahmin et.
Oğlum nasıl tahmin edeyim? Bu ne bu? Paspas mı? Naylon mu? Ne lan bu?
Değil.
Bu ne oğlum ya? Pa Of. <coughs> Ya bir elinizi ayağınızı.
Tahmin et Serdar.
Oğlum bu işkembe ya.
İşkembe anahtarı bul o zaman içinde.
İğrenç kokuyor. Bu, bunun içinde mi?
Evet.
Bunun... Aaaa! <laughs> Oğlum bu kokuyor bu ya. Temizletmeden mi aldınız?
<laughs> Bana bir...
Bu mu içi bunun?
Ay. Aaaa! Nerede anahtar hani? Ah, of, iğrenç, kusacağım. Vallahi kusacağım yani. Ah, suyu da var. Ah.
Buldu mu Serdar?
Ah, buldum. Ya.
De- devam et Serdar.
Ah! Oğlum bak bu yıkanmamışsa var ya gerçekten. Ay, hep kollarımdan aktı suyu. O ne ya? Neydi lan? <laughs> Ay lan! Tükürürüm bak, yapma. <laughs> Ya oğlum bütün ne bu ya? Bak işkembeyle ellerimi sürerim üzerine hep bak. Pis, iğrenç Serdar.
Tahmin et Serdar.
Leş. <laughs> Ne bu? Koç yumurtası mı? Ne bu? Böyle bir şey olması lazım yani. Ay! <laughs> İğrenç kokmuyor bu lan. Ne bu? Oyun hamuru mu?
Hayır.
Slime falan mı yaptın? Bu ne lan? <laughs>
Hadi Serdar tahmin et.
Ey gençliğimin kokusu. Jöle lan bu. Değil mi?
Evet, şöyleydi.
Bitti.
<laughs> Evet Serdar, geçmiş olsun.
Ah.
Nasıl deneyimdi? Ellerin çok pis şu an herhalde. Sakın sürme üzerime.
Valla çok çok kötü bir deneyim. Şu an ışığı da gözüme soktuğun için daha da kötü hale geldi.
Geçmiş olsun. Sen de kurtuldun bundan.
Oh. Şu işkembeye bakabilir miyim?
Tebrik ederim seni Serdar. İşkembeye bakabilirsin.
O ne ya Allah'ını severseniz.
Evet Serdar'cığım geçmiş olsun. Arkadaşlar bir Zifiri Karanlık sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.